Herkese merhabalar. Ben Tugay Kızak. Her sabah saat 4'te kalktığınızı hayal edin. İşte bu hayal Metin Özkan'ın hayat hikayesi.
Metin Özkan, 1971 doğumlu, Ezine, 1994'ten beri sebze meyve ticareti yapmaktayım. Ezine halkına hizmet etmekten sonsuz sevinçliyim. Vallahi ne bileyim, sebze meyveyle geçimimizi sağlıyoruz. Çoluğumuzu çocuğumuzu yetiştiriyoruz bu yolda. Allah bin bin bereket versin. Yaptığımız ticaretten gayet memnunum. 94, 2004 yaklaşık 25 senelik yapıyorum. Bu işin zorlukları sadece sabah erken kalkmak. Başka bir zorluğu yok. Onu da zaten o zorluklara katlanmak zorundayız. Memnunuz. Allah bin bin bereket versin. Müşterilerimden Allah razı olsun. Hepsinden çok memnunum. Onların da memnuniyetini bize sundukça ben de keyif alıyorum. Yaptığım ticarette daha daha sarılıyorum yani bu arada. Kalite abi, kalite. Marka, marka, marka. Burası oğlum. Evet, bu da tamam abi. Başka? Bir kilo da salatalık alalım. Bir kilo salata çek. Müşteriye hepsini hazırladım. Paketledim. İkinci müşteriye de hazırladım. Paketledik poşetlerini. Müşteriler ayrı poşetleri alıp evlerine götürdüğü zaman ben de bunları tekrar geri alıp değiştirmek zorunda kaldım. Bana bu çok heyecan verdi yani. Sebze meyveden sonra özellikle karpuz. Allah bin bin bereket versin. Yöremizde ilk önce zaten şu andan itibaren de var oğlum karpuzumuz hani çıkar bak. İran'dan başladık. Bu mevsimde mesela. Yazın İran'dan sonra Adana, Adana'dan sonra Antalya, Antalya'dan sonra Ödemiş, Ödemiş'ten sonra Ezine. Bütün yaz sezonunda karpuz işimize devam ediyoruz. Bizde devamlı 12 ay kim isterse hizmetine veriyoruz karpuzumuzu. Yaklaşık bir günümüz nasıl geçiyor? Sabah 7.30-8'de başlıyoruz. Akşam saat 10-10.30'lara buluyor. Bu işin de çilesi bu.
Genellikle meyve sebze hallerinde kavgalar çıkıyor. Hiç kavga ettiğiniz oldu mu?
Öyle bir konuyla karşı karşıya gelmedim. Zaten de gelmek de istemem. Vallahi bu işin tatlı zevkleri bunlar. Onlar da olabilir yani. İlle sıkıntılı anlar olabilir yani.
Ticaretle uğraşanlar iflas edebiliyor. Hiç iflas ettiniz mi?
Şimdi ticaret yaptım. 94, 2000'li yıllarda toptancılığına, komisyonculuğuna başladım. Bıktım, battım dediğim zamanlar elbette oldu. Bir çıkışın bir inişi var. Onları kaybettikten sonra 2009'un 10. ayında tamamen sıfıra düşmüştüm. 10. aydan sonra 2011'den sonra tekrar terazimde başladım. Allah bin bereket versin. Şimdi her şeyime sahibim. Bu tatlı abi. Bu hadi oğlum hadi. Hadi Ramazan.
Haydi abi vereyim. Bunu da 20 liralık yaptım. 3 çocuğum var, bir tanesini evlendirdim bu işin sayesinde. Bir tanesini de nasip olursa sırada Berkay bekliyor. Onu da evlendireceğiz. O anda en büyük destekçim esnaf arkadaşlarım oldu. Beni boş bırakmadı. Yeri geldi, sergime mal koyamayacak oldum ama o esnaf arkadaşların sayesinde hiçbir tanesi kimden mal istesem geri beni boş çevirmediler. Hepsine apayrı teşekkür ederim sizin aracınızla. Ben çünkü bu Ezine halkıyla veya ilçelerimizin halkıyla beraber olduğum halde, yani beni bu hale getirdikleri için ben de her pazarımı iştirak ediyorum. Her pazarıma bütün görüyorsunuz sergimizin her sebzemizi de getiriyorum yani. Haydi abiciğim. Buyur abla. Burası 10 lira. 10 lira bu 20. 20 lira portakal 40. 5 lira burası. 63. 25 de burası. Bu iş çok bereketli bir iş. Bu işi herkese de tavsiye ederim. Yapacağım diyene hiçbir zaman ne cebin parasız ne karnın aç kalır. Allah bin bin bereket versin bu işe. Çok seviyorum. Yaşamasını çok seviyorum. Hayatı çok seviyorum. İnsanları çok seviyorum. Hizmeti çok seviyorum.